Önce bakın M T V, trafik cezaları, ehliyet ve pasaport harçlarına yüzde altmış zam geliyor. Bunu da bir aktarayım. Herhalde enflasyon, resmi enflasyon rakamlarına göre ayarlıyorlar galiba. Tekrar ediyorum bakın. Tabii ki alın teri diyoruz ya, alın teri kutsaldır. Vergilendirilmiş kazanç kutsaldır dedik. Haksız olmasına rağmen, buna inanmamıza rağmen M T V'yi de ödedik ek. Kasım'da bir daha da ödeyeceğiz. Ama bunların haksız olduğunun altını da çizmek isterim. Bakın yüzde altmışlık zamlar da geliyor. Şimdi şuna değineceğim ama bir araya bir parantez gireceğim. Ece Güner böyle kitaplar yazmıştı. Ve şu anda bizim içinde bulunduğumuz durumun aslında bu bizim başkanlık sistemi dediğimiz sistemden kaynaklandığını söylüyordu hukuken. Bu doğru mu efendim? Bu, bu doğru bir yorum mu? Yani ekonomide sizin anlattığınız tablo, hep grafiklere bakıyorum, iki bin on sekizden itibaren değişiyor.
Şimdi on, şimdi on mad, şimdi on maddeden aslında benim söyleyeceğim onuncu ve son madde belki de en önemli olanı.
Buyurun.
Bu da nedir? Öncelikle yönetim sistemi ve ülkede hukukun üstünlüğü ilkesinin gerçek anlamda yaşatılması, uygulanması.
Tamam.
Biz ne yaptık? Partimiz kurulduktan hemen sonra bir anayasa paketi hazırladık. Demokrasiye geçiş eylem falan diye. Parlamenter sisteme geçişle alakalı. Anayasada neler yapılması gerekiyor? Tek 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 bunları yazdık ve yazılı olarak açıkladık. Ne zaman? Ta iki sene önce. Yani bizim DEVA Partisi olarak yeni anayasadan ne beklediğimiz yazılı olarak açıklanmış durumda. Yetmedi. Biz bunu ne yaptık? Bu çalışmayı altılı masaya taşıdık. Altılı masadan da seksen dört maddelik bir anayasa değişiklik teklifi çıktı. Kodifikasyon tamamlanmış. Bakın burada benden başka bu altılı masa dokümanlarını fazla gösteren yok ama bakın kodifikasyon hazır. Anayasanın şu andaki maddesi, yeni maddesi ve niye değiştirilmesi gerektiği. Biz DEVA Partisi olarak bir, kendi yaptığımız çalışmanın, iki, altılı masada ortak yapılan çalışmanın altındaki imzalara aynen sadığız. Bugün aynen arkasındayız. Şimdi Sayın Erdoğan çıktı bugünlerde sürekli yeni anayasa, yeni anayasa, yeni anayasa deyip duruyor değil mi? Ya yeni anayasayı bu kadar önemsiyorsanız, anayasa sizin için gerçekten önemli bir belge ise, bir toplumsal sözleşme ise önce mevcut anayasaya bir uyun hele ya. Şimdi mevcut anayasaya uymuyorum, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uymuyorum, saygı duymuyorum diyen bir zihniyetin getirdiği yeni anayasanın ne değeri olabilir ki? Ya mevcuda uymuyorsun ki. Yeni getirilene uyacağının garantisine. Dolayısıyla bu yeni anayasa gündeme geldiğinde biz önce dedik ki bir samimiyet testinden geçmesi gerekiyor bu işin. Sonra beş yıldır yeni anayasa diyor Sayın Erdoğan. beş tane madde ortaya koyabilmiş değil. Bakın biz parlamenter sistem dedik. yüz on beş madde burada var. Bunun seksen dördü buraya taşınmış durumda. Maddeleri yazdık, açıkladık. Samimiyiz çünkü. Fakat kendisi ne yapıyor? Muhtemelen bu ekonomik sorunların üzeri örtülsün diye. Bu ekonomi konuşulmasın diye ki sizin programda bu kadar ekonomi konuştuk, bu istisnai. Şimdi başka programda bir başka programda olsak bana hep anayasa anayasa soracaklardı bugün yani.
Kimse yapmıyor efendim. Efendim sadece anayasada değil.
Çünkü ekonominin üzeri ha dedikodu, polemik falan filan.
Bakın altılı masada bilmem ne. Aa, lan gitmiş seçim. Yani boş efendim bakın, eğer benim ülkemin aydınlık kafalı gazetecileri bunu görseler, yani ekonomiyi konuşmamız gerektiğini anlasalar aslında gündem Oyununu bozacaklar.
Ya bugün sokağa çıktığınızda, bir kahveye oturduğunuzda ya da bir hanımların oturduğu bir ev sohbetine oturduğunuzda, bir kahvehaneye gittiğinizde mesele geçim, aş, iş.
Ekonomi konuşuyorlar. Tabii.
Şu anda Türkiye'nin bir numaralı meselesi bu.
Bence de.
Ama Sayın Erdoğan bu anayasayı gündeme getiriyor. Muhtemelen, muhtemelen niyetlerden bir tanesi ya bunu biraz ortaya atalım, bu biraz tartışılsın, konuşulsun. Diğer konular az konuşulsun.
Ekonomi konuşulmasın.
Evet. Asıl gerçek sorunların üzerinde. Dolayısıyla ben samimiyet testi dedim. Geçen salı günü Ankara'da bir grup gazeteci arkadaşlarla oturduk. Dedim ki samimiyet testi, samimiyet yani. Bu samimiyet testinden henüz geçmiş değil. Bir, elinde hiçbir şey yok. İki, muhtemelen bunu her şeyin üzerine örtmek için getiriyor. Ama buna rağmen de dedim ki ya varsa bir çalışmaları, bak bizim çalışmamız ortada.
Bir şey diyeceğim efendim.
Bugün eğer mecliste bir çalışma başlasa diyeceğiz ki arkadaşım masaya koyduk, ah buyurun. Bizim çalışma burada.
Konuşalım.
Hani sizinki nerede? Bugün AK Parti'nin, Sayın Erdoğan'ın bir maddesi yok ya ortada.
Deva geliyor.